Sevgili arkadaşlar, sesim geliyor mu?
Geliyor müdürüm.
Geliyor hocam.
Ee, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Versin.
Hocam.
İnşallah içinizde Covid atlatan yoktur diyeceğim ama var galiba. Ee, atlatanlara şimdiden geçmiş olsun diliyorum. İnşallah ciddi sıkıntılı süreçler yaşamamışsınızdır. Yaşadığınızsa da en hafifinden atlatmışsınızdır. İnşallah ailenizde de konuyla ilgili bir sıkıntı yoktur ümidiyle e, gündeme başlayalım. Aslında bir gündem yok. Malumunuz bu toplantılarımız e, bizim yüz yüze görüşemediğimiz öğretmenlerimizle e, hiç değilse sanal ortamda bir araya gelmek, onların e, çalışmalarından, özverilerinden dolayı onlara bir teşekkür etmek e, ve uzaktan da olsa böyle e, cam kameraların arkasında birbirimizin yüzünü görmek. Sizleri dinleyeceğiz. E, Sizlere anlatacaklarımız var, anlatmak istediğiniz bir teklifiniz, talebiniz varsa e, hep birlikte değerlendireceğiz nasipse. Ben öncelikle e, bu malumunuz olan sıkıntılı süreçte uzaktan da olsa öğrencilerimize büyük fedakarlıklarla hizmet vermeye çalışan sevgili öğretmenlerime çok teşekkür etmek istiyorum. Gösterdiğiniz özveriden, gayretten dolayı her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Normal yüz yüze eğitimden daha çok yorulduğumuz, aslında yaptığımız işten hiç de keyif almadığımız bir süreç bu. İnşallah on beş Şubat yönde öğrencilerimize on beş Şubat'tan itibaren yüz yüze kavuşmanın duasını ediyor, umudunu taşıyoruz. Nasip, bakalım önümüzdeki süreçte zaman gösterecek her şeyi. Biz aslında bu süreçte uzaktan canlı ders dediğimiz sistem içerisinde anaokullarının çok da böyle bir verim alabileceğini düşünmüyorduk işin açığı. Sanırım sizlerde de bu yönde bir beklenti vardı. Fakat sahadan bize gelen dönütlerde işin hiç de öyle olmadığı, birçok lisemizdeki öğrencilerden daha fazla derslere katılım olduğunu öğrendik. Bu da aslında sizin olayın içerisine kendinizi ne kadar kattığınızın, öğrencilerimize ne kadar faydalı olabildiğinizin bir sonucu diye düşünüyorum. Emeklerinizden dolayı her birinizi tebrik ediyor, her birinize teşekkür ediyorum. Mesai kavramı sizde kaçtı bilmiyorum ama birçok okulumuzda akşam sekiz buçuk dokuzlara kadar devam ediyordu.
Zor bir süreç. Allah emeğinizden, elinizden, yaptıklarınızdan, yapacaklarınızdan şimdiden razı olsun. Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biliyorsunuz çalışmalarımız oluyor. Biz tabii günümüz Türkiye'sinde, günümüz eğitim anlayışında her şeyin akademik başarıya odaklandığı bir çağı yaşıyoruz. Süreç değil. Uzun yıllardan beri durum bu hale evrilmiş durumda. Fakat biz biliyoruz ki eğitim önemli. Yani çocukların sırf bir takım sınavlara girmesi, o sınavlardan yüksek not alması aslında onları çok iyi, çok nitelikli, çok donanımlı yetiştirdiğimiz anlamına gelmiyor. Sadece ezbere dayalı bir değişik bir şey çıkıyor ortaya. O eğitim anlayışımız anaokulundan başlıyor. Anaokulunda biz çocuklarımıza ne kadar kaliteli bir eğitim verebilirsek, onları bir üst öğrenmene kadar donanımlı bir şekilde hazırlayabilirsek, ilerisinin de peyderpey aynı şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden aslında bizim en çok önemsediğimiz basamaklardan birincisi anaokulları. Öğretmen arkadaşlarımızın birçoğuyla yüz yüze görüşüp toplantı yapamadık ama birisi dışında. Yüz yüze eğitim başlar başlamaz ben anaokullarında bizzat ziyaretinize gelip sizlerle de yüz yüze değerlendirme toplantıları yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz anaokullarının niçin önemsiyoruz? Şunun için önemsiyoruz. Özellikle günümüzde değerler eğitimi olarak ifade ediliyor geniş kapsamlı anlamda ama biz bu değerler eğitimini sadece başarı odaklı değerler üzerinden değil, iyi insan, kaliteli insan olma yolunda bize mesafe kat ettirecek değerlerden bahsediyoruz. Yani bir çocuğun temizlik alışkanlığından beslenme alışkanlığına, arkadaşının iyiliğini düşünmekten etrafında, sosyal çevresinde gördüğü diğer canlıların faydasına hareket etme gerekliliğini de önemsiyoruz. Bunun başlama noktası da anaokulu. O yaşta öğrendiğini çocuklarımız büyük ölçüde hayatlarının geri kalanında da devam ettiriyorlar. İnşallah sizlerle bu konuyla ilgili niyetlerimizi, yapmak istediklerimizi karşı planda Afşin'in çocuklarına, yani geleceğin öğretmenlerine, müdürlerine şimdiden anlatmaya, aşılamaya çalışacağız. Bu konuda desteğinizi bekliyoruz. Evet, gayretle çalışıyorsunuz ama biz bu belki münferit olabilecek, belki genele yayılmamış olan bu bakış açısını genel bir bakış açısı haline getirmeyi önemsiyoruz. İnşallah bu konuda da birlikte hareket edeceğiz. Sizin işiniz lisede, ortaokulda, ilkokulda çalışan öğretmenlerimizden daha zor.
Hitap ettiğiniz kitle bir kere gönüllülük esasına göre çocuklarını e, sizlere gönderiyor. E, belli bir hizmet ücreti ödüyor. Beklentisi de haliyle biraz daha farklı oluyor. Bunun sıkıntıları sıkıntılarını yaşadığınızı biliyorum ama bunun aynı zamanda sizin e, güçlü bir yönünüz olduğunu da tahmin ediyorum. E, yapmak istediğiniz şeyler noktasında önünüzde bir engel olmuyor. Yapmak istediğiniz şeyleri hayata geçirecek e, yeterli ekonomik şartları da sağlamış oluyorsunuz. Bu da sizin e, avantajınız oluyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak değişik projeler, değişik çalışmalar içerisindeyiz malumunuz. E, Bunları biliyorsunuz, takip ediyorsunuz sosyal medyadan. Biz bazı projeler yapıyoruz. Bu projelerde anaokullarımızı da görmek istiyoruz. En güncel olarak Afşin Anaokulu, Azize Şeyma Hocam'ın okulundan TÜBİTAK projeleri konusunda bir destek aldık. Ee, Yakın tarihte henüz e, size ve velilerimize duyurmadığımız bir çalışmamız oldu. Ali Hocam'ın okulundan e, bir e, projede destek aldık. Bundan sonraki projelerimizde de e, Lavanta Çiçeği Anaokulu'yla devam edeceğiz inşallah. Biz yaptığımız çalışmalarda her okulumuzun e, zaman zaman e, bize ortak olması, bizimle paydaş olması noktasında bir düşünce geliştirdik. Çünkü biz anaokulundan lisesine, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden öğretmen evine kendimizi bir bütün olarak görüyoruz ve her türlü e, projede birlikte hareket etmek, her türlü eksiğimizi güç birliği yaparak birlikte tamamlamak noktasında bir e, prensip e, edindik. Sizlerin de desteğini sonuna kadar bekleyeceğiz. E, yani biraz şey bir tabir olacak, değişik bir şey olacak ama kimse yanlış anlamasın. E, biz çalışmak, biz üretmek, biz yeni şeyler söyleyebilmek için e, gayret ediyoruz. Bizim yeni şeyler söyleyebilmemiz aslında size bağlı. E, yani biz ne kadar yeni şeyler söylemeye çalışsak, ne kadar güzel şeyler yapmaya çalışsak da siz bize destek vermediğinizde veya siz bizi eleştirmediğinizde, bu böyle olmaz, şöyle olmalı demediğinizde biz e, tam e, doğruya, tam iyiye ulaşamayız. O yüzden e, mutlaka bizi yorun diye e, büyük bir umutla, büyük bir heyecanla bekliyoruz. Fakat anaokullarından bu eleştiriyi bize karşı henüz göremedik. E, bu da benim size bir eleştirim olsun. Gerek öğretmen arkadaşlarım, gerek yönetici arkadaşlarım, lütfen bizi rahatsız edin, bizi yorun. Sevgili arkadaşlar, e, sosyal medya hesaplarımızdan bahsettik. İçinizde tabii takip edenler var ama günümüzde malumunuz anaokulun Azize Hocama bir söz vereyim burada. Azize Hocam, çocuklarınız Tablet veya telefonun başında geçiriyor? Bir fikriniz var mı?
Efendim hocam?
Ee, Sayın Hocam, anaokuluna gelen bir öğrencimiz ortalama günün kaç saatini e, telefonun başında oyun oynayarak veya tabletinde, bilgisayarında oyun oynayarak geçiriyor? Bir fikriniz var mı acaba? Size bir dönüt oldu mu velilerden bu konuda?
Hocam en az iki üç saat tablet başında geçiyor. iki üç saat de televizyon.
Değil mi?
En az altı diyorum.
En az altı. Evet, bu tabii ana sınıfında e, haklısınız.
Evet.
E, günümüzde maalesef sosyal medya, e, işte dijital e, platformlar çocukların olmazsa olmazı. Biz zamanında misket oynardık. Sokağa çıkar kovalamaca oynardık. Hiçbir şey bulamazsak e, kar topunun içerisine taş koyar birbirimize atardık. Böyle değişik fantazik oyunlarımız vardı bizim ama günümüzde maalesef çocuklarımız ellerine bir tane kara kutu alıyor. Şu gördüğünüz telefonlardan bir tanesini alıyor. Ve iş öyle bir noktaya geldi ki çocuklar, şey anne babalar çocuklarına yemek yedirebilmek için bir rüşvet olarak o telefonu ya da tableti çocuğun masasına koymak zorunda hissediyor kendisini. Biz bu süreci de aslında hem lehimize çevirmek istiyor hem de çocukları bu süreçten olabildiğince doğal sosyal ortama çekmeye de çalışıyoruz. Çalışacağız da. Çünkü tabletten veya cep telefonlarından veya sosyal medyadan çocuklara gelen saldırıların ne olacağı konusunda gerçekten insan zihni zaman zaman aciz de kalabiliyor. Çok fazla saldırı var. Biz görünür olmak istiyoruz sosyal medyada da İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. E, tabii bu görünürlük esnasında anaokullarımızı bekliyoruz. Çocuklar bizi orada da görsün. Yani bir öğretmenini, okulda gördüğü bir öğretmenini sosyal medyada kendine faydası olabilecek bir etkinliğin içerisinde gördüğünde çocukların sosyal medyadaki iyiyi kötüyü seçmesine de katkı sunacağını düşünüyoruz. Bu yüzden hem sizlerin sosyal medya hesaplarından çalışmalarımızı takip etmenizi bekliyoruz. Böyle bir ümidimiz var. Hem de veli gruplarında bunları paylaşarak çocuklarımızın da bu tip faaliyetleri sosyal medya üzerinden takip etmelerini sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü velilerimize ve öğrencilerimize yönelik de faaliyetlerimiz olacak. İnşallah bu konuda da desteğinizi bekliyorum. Sevgili arkadaşlar, tekrar ve tekrar bu zamana kadar göstermiş olduğunuz pandemi sürecindeki özveriden, gayretten dolayı ben her birinize teşekkür ediyor. Sözü asıl sahipleri olan sizlere bırakıyorum. Öncelikli olarak okul müdürlerime söz vereceğim.
E, bizi bir fikriniz varsa yapabileceğimiz, e, projelendirip bütün genele yayabileceğimiz bir fikriniz, e, her birine açığız. E, bir eleştiriniz varsa yapmaya çalıştığımız veya yaptığımız çalışmalarla ilgili bunları dinlemeye de açığız. E, yetmiyor, az çalışıyorsunuz diyorsanız bizi çok çalıştıracak her türlü e, talebinize de varız. Buyurun arkadaşlar, söz sizde. E, Azize Hocam'dan başlayalım, okul müdürlerimizle görüş almaya.
Önce tebrikle mi başlayayım müdür bey, eleştiriyle mi?
E, hocam önce e, eleştirin de sonra biraz rahatlatırsınız belki.
Yani ben mesela yirmi dört Kasım'da fiilen çalışan sadece anaokullarıydı. Ve o gün gerçekten ilçe milli eğitimden birilerinin öğretmenler günümüzünü kutlamasını beklerdim.
Not alıyorum hocam.
<laughs> Onun dışında e, özel büronun kurulması güzel oldu iletişim açısından. E, Arkadaşlar da bu konuda özenle çalışıyorlar. Hmm. Güzel şeyler olacak diye inanıyoruz. Pandemi geçerse tabii.
Ee, İnşallah hocam. Ee, ben bir şey sormak istiyorum size. Pandemi süreci canlı derslerle ilgili e, katılım durumu neydi sizin okulunuzda?
Efendim? Ee, devamlılık sağlayan öğrenciler canlı derse de katıldılar. Okula gelen öğrenciler derse de katıldılar. Bizim öğrencilerimizin evde, internette, imkanda hepsi potansiyeli olduğu için bu noktada çok problem yaşamadık.
Yani normal yüz yüze eğitim olsaydı da bu kadar öğrenci katılacaktı sanki.
Evet, aynen.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Estağfurullah.
Şule hocam buyurun. Ee, sizden de önce eleştirileri. Sesiniz gelmiyor hocam, mikrofonunuz kapalı olabilir.
Sesim geliyor mu?
Ha, geldi şu an hocam. Sizden de eleştirileri alayım. Sonra varsa <laughs> söyleyeyim.
Ee, tekrar Afşin'imize tekrar tekrar hoş geldiniz. Vallahi benim eleştirim yok.
Teşekkür ederim.
Ben sizden de razıyım. Ee, sizin şahsınıza, milliyetimdeki tüm arkadaşlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hepsinden çok razıyım. Geliyoruz, gidiyoruz. İşlerimizi çok kolaylıkla, çok sevecenlikle, güler yüzle hallediyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Benim hiçbir eleştirim yok. Ee, tabii hani yaş kemale erince birçok e, Milli Eğitim Müdürü'yle çalıştık. Ee, ben e, hani sizin iyi bir örnek olduğunuzu düşünüyorum. Allah sizden razı olsun. Bizler de inşallah sizlere layık olmaya çalışırız.
E, pandemi süreci tabii sıkıntılı bir süreç. Tüm arkadaşlar gibi biz de o süreci ağır aksak devam etmesi hiçbirimizin hoşuna gitmedi. Açılıp kapandı vesaire. Ama e, buradan kendi okulumdaki arkadaşlarıma, diğer okuldaki arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onların özverileriyle böyle eğitimi renklendirmek için çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bizim arkadaşlarla biz çok gülüyoruz, konuşuyoruz bazen. Ama gerçekten tahmin ettiğimizden çok iyi yürüdüğünü düşünüyorum ben de. Allah hepsinden razı olsun, tüm arkadaşlarımızdan. Ellerine, yüreklerine sağlık. Ee, söyleyeceklerim bu kadar değerli müdürüm. Allah razı olsun hepinizden.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Yani eleştirmediniz tabii, biraz e, biz de kendi kendimize havaya girdik falan ama e, inşallah öyledir. İnşallah o, e, siz güzel görüyorsunuz, güzel bakıyorsunuz. E, bizim mottolarımızdan bir tanesi de e, hizmette kalite ve güler yüz. Yani biz e, gelen arkadaşlarımıza, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde işi olan arkadaşlarımıza asla kabalık göstermemek, onlara güler yüzle hizmet etmek e, noktasında bir prensibe sahibiz. Ee, İnşallah elimizden gelen hiçbir şeyi hiçbir okulumuzdan esirgemek tavrında değiliz hocam. Bizim her türlü imkanımız, her türlü kaynaklarımız okullarımızın, öğretmenlerimizin hizmetinde. Ee, yeter ki elimizden bir şey gelsin. Elimizden gelmeyenleri de e, elinden gelecek olan insanlara taşımak yine bizim görevimiz. Ee, baş göz üstüne, yeter ki siz isteyin, e, sağlamak, e, sağlayamıyorsak sağlanmasını sağlamak e, inşallah bizim elimizde olur. Teşekkür ediyorum, sağ olun. E, Ali Hocam, söz sizde, buyurun.
Hocam öncelikle e, böyle bir platformda öğretmen arkadaşlarımızla araya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu pandemi sürecinde hocam e, en çok e, belirsizlik olan maalesef bizlerdik.
Ben teşekkür ederim.
Bize e, yüz yüze eğitime geçin dediler, geçtik. Sonra tekrardan uzaktan eğitime geçtik. Sonra tekrar açıldık. Yani bu sıkıntılı süreçte e, bana göre en fazla yıpranan e, okul öncesi öğretmenler oldu. Ama bunun avantajı da şu oldu ki biz e, öğretmenlerimiz sürekli hem yüz yüze eğitime hem de uzaktan eğitime hazır bir halde bulundular. Ben burada sizin huzurunuzda tüm öğretmen arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. E, proje konusunda hocam bizim e, pandemi döneminden önce bir e, Pınar Yaşa e, rehber öğretmenimizin e, eğitim yöneticiliğinde bir projemiz vardı aslında. Yarım kaldı o. E, Gençlik ve Spor e, Müdürlüğü e, ile bir protokol hazırlamıştık. İki yıllık bir protokoldü. E, Afşin okudukça yeşerecek diye bir proje hazırlamıştık. Buna başladık hocam. Bizim amacımız burada ilçemiz hinterlandında bulunan tüm velilerimize e, kitap okuma alışkanlığı kazandırmak ve sonunda da masal anlatıcılığı sertifikası gibi bir belge vermekti. Biz bunu inşallah e, pandemi süreci bittiğinde tekrardan devam ettirmek istiyoruz.
İnşallah. Dün ilk örneğini e, gördüm ben. Masal Kapısı Psikolojik Danışman hocamız burada galiba. Kendisini görüyorum. E, hocam Galatasaraylı galiba.
Ee, yok, utanacak bir şey değil. Galatasaraylı olmak ayrıcalıktır. Bir Galatasaraylı olarak bunu söylemekten memnuniyet duyuyorum. Ee, ben şeyi çok beğendim hocam, bu masal kapısı olayını. Ee, gerçekten bunu yaygınlaştırırsak e, hem ana sınıf hem ilkokul düzeyinde çok işimize yarayabilecek bir e, alan olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah projeyi birlikte yürütme şansına da sahip oluruz yüz yüze eğitim. Buyurun hocam, devam edin.
Bizim amacımız burada hocam bu projeyi tamamlamaktı. Yani inşallah dediğim gibi pandemiyi atlatırsak bunu ve buna benzer diğer projelerde bir araya gelmek olacak. Teşekkür ederim müdürüm.
İnşallah. Evet, e, sevgili arkadaşlar, öğretmen arkadaşlarım, e, bir eleştiriniz olabilir tabii ki, e, saygıyla karşılayacağız. Kendimizi düzeltmek için soruyoruz bir eleştiriniz var mı diye. E, bir öneriniz, bir e, paylaşmak istediğiniz herhangi bir değer varsa Afşin eğitimi için e, bekliyorum. Müdürlerim konuştular, söz sizde şimdi. Salih Hocam buyurun.
Müdürüm öncelikle e, tespitleriniz için teşekkür ederim. E, yani gerçekten ciddi doğru tespitlerde bulundunuz. E, bu konuda sadece eklemek istediğim şöyle bir şey var. Biz yıllarca hani çocukluğumuzdan beri dedik ki çocuklar e, sizin sözünüzden çok davranışlarınızı örnek alır diye. Bu konuda biz e, hani çocuklara fazla tabletle oynama, televizyonu çok izleme gibi e, temkinlerde bulunsak da maalesef aileler akşam bir araya geldiklerinde televizyon sürekli açık, dizi başındalar. E, veya ellerin televizyon, yani dizi başında olsalar bile ellerinde telefonlar hiç eksik olmadığı için çocukları bu süreçte sadece bizim telkinlerimizle, sadece bizim örnek davranışlarımızla işte onlara e, çocuklar telefonu <laughs> az kullanın demek e, çok havada kalıyor. Ya bunun için ben her zaman söylüyorum. İlk önceliğimiz bizim çocuklardan ziyade kesinlikle aile eğitimi olması lazım. Bu konuda da rehber öğretmenlerimize çok büyük sorumluluk düşüyor. Yani kesinlikle e, bence en azından ayda bir e, bütün velilere düzenlenecek şekilde e, pandemi sürecinden sonra tabii ki yani velilere e, bu konularda rehber rehberlik yapsalar e, okula çağrılabilir, birçok yani alanlarımız mevcut. E, burada sunum gerçekleştirseler daha uygun olacağını düşünüyorum. Yoksa dediğimiz gibi hani bir çocuğa elimize sigarayla oğlum sigara iç, niye sigara içiyorsun diyen öğretmenlerimiz vardı. Geliyor ama kusura bakmayın, kendi sesimi de duyamıyorum.
Estağfurullah, önemli değil. E, haklısınız.
Yani bizim e, öğretmenlerimiz vardı, elinde sigarayla, oğlum ne sigara içiyorsunuz diye arkadaşlarımıza kızarlardı. Hani e, işte sözde kalıyor maalesef. Biz çocuklara ne kadar telefon, tablet uğraşmayın desek de, hani çok fazla uğraşmayın desek de e, velileri bu konudan, bu konuda bilinçlendiremiyoruz. Ki kaldı ki velilerimizin çoğu da maalesef e, telefonu telefonu sosyal medya olarak kullanıyor. Hani biz çocuğa bunun verimini anlatsak bile çocuk yine dönüp ailesinden örnek alacak büyük ihtimalle. E, kaldı ki ben hani e, çok fazla telefona öyle hani uzak kalsınlar gibi e, düşünmüyorum. Çünkü çocukken şunu hatırlıyorum. E, ilk defa ömrümde bir apartmana girdiğinde ben girer girmez e, lambanın, lamba yanmıştı. Sensörlüymüş. Ben çok şok olduydum. Dışarı çıktım, tekrar lamba kapandı, tekrar girdim, tekrar açıldı. Küçükken çok şaşırdıydım yani nasıl oluyor bu lamba benim geldiğimi görüyor falan diye. Çok hem de heyecanlanmıştım.
Sihirli mi falan.
Yani şimdi o zamandan beri hep böyle teknolojik şeylere çok merak sardım. Bilgisayar öğrenmek istedim filan. Hani işin e, kendi kendime e, bu süreçte bu, yo, olumlu faydaları ne diye araştırmaya e, yönlendirdim ki faydalı olduğunu düşünüyorum. Ama birçok yani e, birçok velimiz işin bu konu boyutunda değiller. Yani teknolojiyi nasıl kullanacaklarını çok bilmiyorlar. Sadece sosyal medya olarak kullanıldığı için, tüketim aşamasında kullandığımız için çocuklara da olumlu örnek olamıyorlar maalesef. Yani benim acizane önerim bu konuda rehber öğretmenlerimizle tüm, yani Afşin geneli de olabilir, rehber öğretmenlerimiz eşliğinde velilere yani her türlü rehberlik konusunda e, seminerler düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Salih Hocam katkınız için. Ee, tabii tek, teknoloji e, artık önceden e, çocuklar telefonla oyun oynarken falan anneden babadan gizli gizli oynuyorlardı.
Rica ederim.
Oynamaları gayrimeşru görülüyordu falan ama e, canlı ders sürecinde artık bu meşru bir zemin kazandı. Yani çocuk diyor ki oğlum ne yapıyorsun, elinde telefon düşmüyor falan. Ee, öğretmenim soru gönderdi, ona bakıyorum. Öğretmenim işte e, canlı ders veriyor, ondayım falan. Veli de hiçbir şey diyemiyor. Sınırsız çocukların e, inanılmaz genişlikte bir teknolojiyle muhataplıkları söz konusu. Tabii biz burada şunu söylemiyoruz. Biz teknolojiyi tamamen çocukların hayatından çıkaralım gibi bir düşünceye sahip değiliz. Ama özellikle e, ana sınıfı, hatta daha önceden başlıyor bu, işte dört yaşından itibaren başlıyor. E, Ana sınıfı ve ilkokul çağında çocukların olabildiğince teknolojiyle e, az haşır neşir olup onların zekalarını, analitik düşünme becerilerini daha fazla geliştirebileceği alanlar açabilmek. Yani çocuğun arkadaşlarıyla bir güvercin taklası oynaması, işte e, telefonunu alıp işte Candy Crush oynamasından çok daha fazla onun zekasını ve e, el göz koordinasyonunu geliştiriyor. Yani biz çocuklara bu alanları açarsak e, çocuklar daha iyiye kanalize olabilir diye düşünüyorum. Anaokullarının aslında asıl misyonu da bu. Yani teknolojiden uzak bir şekilde çocukların e, zihin dünyalarını, hayal dünyalarını, e, ne bileyim işte el göz koordinasyonu, el becerisi e, alanlarını geliştirmek, çocuğu e, belli bir zeka seviyesine ulaştıktan sonra teknolojiyle tanıştırdığında zaten o çocuk kendi yolunu bulacaktır. Ama bu gelişim sürecini tamamlamadan çocuğun eline biz tableti, telefonu verdiğimizde veya bilgisayarın başına oturttuğumuzda e, çocuğun yapacağı tek bir şey var. Eğlenceli olarak nerede vakit geçirebilecek, çocuk oraya yönelecektir. Ee, biz bunu sağlayalım. Yani anaokulları olarak çocukların sosyalleşebileceği, onların e, zihin ve hayal dünyalarını geliştirebilecekleri alanları oluşturabilirsek okul içinde ve okul dışında e, daha iyi olacak diye düşünüyorum. Tabii bu canlı ders sürecinin, daha doğrusu dijital platformların yaygın olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte artık elimiz daha da güçlendi. Yani okul içerisinde çocuklar birbiriyle oynar, etkinlik yaparsınız falan. Ama çocuk eve gittiğinde dijital dünyadan ona bir hazırladığınız slaytı, bir videoyu gönderdiğinizde sizin kontrolünüzde ve onun faydasına, onun gelişimine katkıda bulunacak bir takım etkinlikle teknoloji başında vakit geçirecek. E, bu da onları iyiye sevk eder diye düşünüyorum. Ve zaman teknolojiyi tüketen değil, üreten bir toplum, üreten bir e, nesil yetiştirmek anlamında da bizim lehimize işler diye e, bir kanaate sahibim. E, İnşallah bununla ilgili çalışmalar da yaparız. Ülkemiz bununla ilgili tedbirleri de alırsa ayrıca. Teşekkür ediyorum katkınız için.
Öğretmenim bizler geldik sizlere, öğretmenim bizler geldik sizlere. Evlerimiz okul oldu bizlere, evlerimiz okul oldu bizlere. Yoruyor da bu uzaktan eğitim, yoruyor da bu uzaktan eğitim. Her koşulda yapılacak eğitim, her koşulda yapılacak eğitim.
Sevindirdi aşıdaki gelişim, sevindirdi aşıdaki gelişim. Yüz yüze de başlayacak eğitim, yüz yüze de başlayacak eğitim. Sonu gelsin artık bu zor dönemin, sonu gelsin artık bu zor dönemin. Öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim.